Evet gençler, ÖSYM KPSS Ortaöğretim sorularının %10'unu yayınladım. Bu %10'undan 3 tanesi matematik sorularına karşılık geliyor. Yani 3 tane matematik sorusu yayınlandı. Bu 3 tane soruyu birlikte çözelim. Evet, ilk soru 33. soru. Köklü sayılarla ilgili bir soru. Kolay da bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz rasyonel ifadelerde önce payda eşitlenir. Bu nedenle şurayı kök 3 ile şurayı kök 2 ile bir paydalarını eşitleyelim. Hatta şurada yapalım işlemi. Yerimiz geniş. Kök 3 çarpı kök 3 biliyorsunuz kök A çarpı kök A neydi? A'ydı. Bu nedenle kök 3 çarpı 3 3'tür. Bölü kök 2 çarpı kök 3 kök 6. Eksi bir sonraki kök 2 çarpı kök 2 nedir? 2'dir. Bu nedenle 2 bölü kök 6 payda da kök 6 bir kalsın. Eşittir. Bunların ikisinin paydası da aynı olduğu için ortak payda kök 6. 3 eksi 2 1. Bölü kök 6 eşittir. 1 bölü kök 6 çarpı kök 6 bölü 1 olduğu için burası ve rasyonel sayılarda bölme birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılırdı. Kök 6'yı ters çevirirsek 1 bölü kök 6'dır. O da 1 bölü kök 6 çarpı kök 6 da 6'dır. Bu nedenle cevap Adana. Evet, ikinci soru kolay bir soru ama çok iyi anlamamız gerekiyor arkadaşlar. İki tane basamaklı sayı var. A, B, B, C. Bakın B ile bitiyor, B ile başlıyor. Ve bu iki basamaklı sayılar nasıl elde edilmiş? Herhangi bir sayının karesiyle elde edilmiş. Şimdi sayıların karesini düşünürsek arkadaşlar. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 2, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49. Bu şekilde karesi iki basamaklı olan sayıları belirleyeceğiz. Bir belirleyelim. 9'un karesi 81, 100'ü 10'un karesi 100. Bir kere bizim işimiz hangi sayılarla arkadaşlar? Karesi iki basamaklı olan sayılarla. Öyleyse bizim şunlarla hiçbir işimiz yok. Hatta şununla da bir işimiz yok. Biz nereye odaklanacağız? Şuraya odaklanacağız. Ama bakın dikkat edin. Bu sayılardan birler basamağı, birisinin birler basamağı olacak, öbürünün onlar basamağı olacak. Şimdi buna göre arkadaşlar buradan elde edebileceğimiz sayılar, yani şöyle bir sayıyı bulabileceğimiz sayıları yan yana yazarsak neler bunlar?
16, şuradan başlayalım. 16, 6 ile bitiyor. 6 ile başlayan var mı? Var. 64 ve zaten burada da buna örnek ve buna mı örnek vermiş? Hayır. Diğerine örnek vermiş. Ve burada yazarken bakın 6'yı ne yapıyor? Ortak alıyor. Yani buradaki 6'yı ne yapacağız? Biz tekrar yazacağız. 164. Devam ediyoruz. 25. 5 ile başlayan var mı? Yok. Öyleyse onu geçiyorum. 36. Bakın 64. Zaten soruda da bunu örnek vermişler. Buradan elde edilen sayı 364. Devam ediyorum. 49. 9'da başlayan var mı? Yok. 64. 4 ile başlayan var mı? Var. 64, 49. 649. Başka? 81, 1 ile başlayan 16. Buradan da elde edilen sayının 816. Hepsini de elde ettik arkadaşlar. Bakın 6 ile başlıyor, 6 ile bitiyor. Şuraya 6 bir kez yazılıyor. Şurada da aynı. 4 ile bitiyor, 4 ile başlıyor. 4'ü bir kez. 1 ile bitiyor, 1 ile başlıyor. Ve 1'i bir kez yazıyoruz. Hangi sayılar arkadaşlar alıyoruz? Dikkat ederseniz. Sadece iki basamaklı sayıları alıyoruz. Biz bir sayının karesi olan. Soruda bize diyor ki orta kareli sayıları elde ettik. Kaç tane? Buradan 4 tane bu soruya uygun. En küçük ile en büyüğünün toplamı diyor. Değil mi? En büyük ve en küçüğün toplamı. En büyüğü ne burada? 816. En küçüğü ne? 164. 0 elde 1. Şurası 8 olacak. Şurası da 9. Sorunun cevabı 980 yani Edirne. Geldik üçüncü ve son sorumuz. 57. soru yayınlanan sorularından bir tanesi de. Kolay bir geometri sorusu arkadaşlar. Eğer üçgende temel konulara hakimseniz, biliyorsanız kesinlikle yapabileceğiniz bir soruydu bu. AC ile AD eşittir diyor. Demek ki ACD neymiş? İkizkenar üçgenmiş. Biliyoruz ki eşit kenarların karşısında eşit açılar bulunur. Daha da ötesi neydi? İkizkenar üçgende taban açıları birbirine eşitti. Burası 40 derece ise geriye 140 kalmıyor mu? O zaman 2'ye böleceğiz. 70, 70. Hemen şurayı ne diyebiliriz? 110'dur. Çünkü doğru açı 180. Şurası 120'ye 180'e tamamlıyoruz. 60 derece. Ve şu ADE üçgenine odaklanırsanız bu üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derece olacak?
180 derece. 110 artı 60, 180, x artı 170 eşittir 180'den x eşittir 10 derece bulunur. Burada da sorunun cevabı Adana. Gördüğünüz gibi sorular çok zor değil. Temel matematiğe sahip olan herkesin yapabileceği şekilde hepinize hayatınızda başarılar diliyoruz. Umarım istediğiniz gibi puan alırsınız.